Hazal, Kızıltuğ ne yapıyorsunuz?
Anne.
Oyun oynuyorsunuz. Ne oyun oynuyorsunuz?
Elbise.
Elbise. Ay.
Ses. Bu da
Ay sen Hazal ne kadar çok kirlenmişsin kızım. Ay Kızıltuğ da aynı şekilde olmuş. Hazal'ın saçı başı dağılmış. Çok kötü olmuşsunuz. Niye?
Anne ben koydum.
Sen koştu.
Adam.
Hmm. Sizi banyo yaptırayım mı?
Ya.
Hadi sizi banyo yaptıralım, tamam mı?
Aşkın gel.
Tamam. Biz banyomuzu yaptık değil mi Kızıltuğ? Bana bak oğlum, bak misler gibi oldu oğlum. Bak ay ay çok güzel olmuş. Hazal da çok güzel olmuş, saçımızı taradı kremle değil mi? Çok güzel oldu.
Anne bana kalem taktı.
Evet, çok güzel oldunuz değil mi? Mis gibi oldunuz.
Hmm.
Evet, çok güzel oldular bak ayaklarımızı, ellerimizi, vücudumuzu bir güzel yıkadık değil mi?
Ayakımı. Ayakımı.
Evet oğlum, gördüm. Çok güzel olmuşlar bu çocuklar. Ay mis gibi olmuşlar. Şimdi biraz da üzerinize giydireceğim, tamam mı? Ay yakışıklı oğlum, güzel kızım benim. Çok güzelsiniz siz. Hadi bir üzerinize giydireyim. Biz banyomuzu yaptık. Sıra saçlarımızı taramaya geldi değil mi oğlum? Bana bak oğlum, bana bak. Ay. Ay. Dur oğlum dur. Saçını önce bir tarayalım. Saçını kurutacağız.
Açmayacağım.
Evet. Oğlumun saçı da uzamış. Biz uzatıp... Bana bakar mısın oğlum?
Açtım.
Hayır, elektrik var onda. Onu sana veremem ki. Hayır oğlum, bu sana yasak. Oğlumun saçını uzatıyoruz ki bağlayalım değil mi?
Anne. Anne.
Yakışır mı benim oğluma? Saçını da kurutalım. Düzgündür oğlum. Ay ipek gibi oldu saçları. Oğlumunki değil mi? Ay bana bak oğlum. Kızıltuğ bana bak. <laughs> Kızıltuğ bana bak oğlum, bana. <laughs> Ay çok güzel oldu. İpek gibi oldu oğlumun saçları. Hazal dur kızım. Dur yapma öyle. Dur oğlum dur, biraz da kula kulağının yanında yapalım. Kulaklarını ağrımasın sonra. Kızıltuğ bana bakar mısın oğlum? <laughs> Gıdıklanıyor mu? <laughs> Ay oğlum gıdıklanıyor. Sıra Hazal'a geldi. Hazal'ın da saçını tarayalım. Bu kızın saçı ne kadar güzel olmuş. Bunun Hazal'ınki de ipek gibi olmuş. Değil mi arkadaşlar?
Anne baba ne şimdi?
Ay. Evet, çok güzel olmuş kızım.
Baba ne baba
Dur Hazal dur. Dur kızım.
baba böyle kaçana.
Hazal arkanı dön kızım. Arkanı dön. Arka tarafını tarayalım.
Kaçana.
Ay çok güzel olmuş. Bu kızın saçları aynı ipek gibi değil mi Hazal?
Mimi İpi.
Sen, seninki de mi ipek gibi?
Mami ipi.
Hazal dur kızım dur. Dur önünü düzeltelim.
Abone bitti.
Evet Hazal'ınki de ipek gibi.
Mami ipik, mami ipik.
Kızıltuğ'unki de ipek gibi. Gel. Gel kızım sen saçını da kurutalım. Dur oğlum dur. Ay. Kızıltuğ dur oğlum. <laughs>
Şey
Evet.
onun.
Ama kardeşin saçı ağrıyordur belki.
Benim
<laughs> Hazal bana bak Hazal. Kızıltuğ dur oğlum. Lütfen kardeşine karışma. Hazal biraz dur kızım. Kıpırdanma. Hmm. Çok güzel oldu.
Ama
Çok güzel oldunuz Hazal. Ay bak ben Hazal'ın saçını kuruladım. Misler gibi oldu Hazal.
man.
Kızıltuğ da misler gibi oldu. Ay çok güzel oldular. Hazal bana bak kızım.
Bu kalak.
Dur. Hazal gel bana bak kızım.
Kalak.
Ay.
Bu kalak anne, bu kalak.
Hazal arkanı dön kızım saçına bir bakalım. Kızımın saçı çok güzel olmuş.
Bu kalak, bu kalak. Bu kalak.
Aa, oğlum bir dakika bize bir izin verir misin lütfen ya? Hadi. Sen de çekeceğim ama. Bak Hazal'a önce bir bakalım saçımıza değil mi? Ay çok güzel oldu kızım. Bana bak kızım arkanda saçını da tarayalım. Kızımın saçı çok güzel olmuş. İpek gibi olmuş aynı değil mi? Hazal arkanda dön kızım arkana da bir bakalım. Ay upuzun olmuş o kızımın saçı. Değil mi Hazal bana bir bak. Hazal bana bir bak. Ay size böyle sa- banyo yapıp saçınız ipek gibi olacak mı arkadaşlar? Çok güzel oldu Hazal'ın saçı. Hadi kızım bir bay bay yap.
Bye bye.